Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz metal tepsiyi boyayarak bambaşka bir görünüm kazandırdım. İç kısmında çizikler var. Ve arka kısmındaki buradan da paslanmaya başlamış. Öncelikle zemin rengini siyah renk akrilik boyayla boyayarak başladım. İlk katta kapatmadı. İkinci katını boya kuruduktan sonra aynı şekilde boyadım. İki renk boya, bir şablon, bir de vernik kullanarak az malzemeyle de değişim yapılabileceğini göstermek istedim. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim ve altına satın alabileceğiniz bir link bıraktım. Bu benim boyadığım dördüncü metal tepsi. Birinin videosu var. Onu da bu videonun sonuna ekledim. İki kat boya sonrası görüntü bu şekilde. Boya kuruyunca bu dantel deseni şablonu orta kısmına uyguladım. Ama önce şablonu ortalayıp kağıt bantla sabitleyerek kaymasını engelledim. Siyahla metalik altın uyumunu çok seviyorum. O yüzden bu boyayı kullandım. Fırçamı boyaya batırıp fazlasını peçeteyle silerek boyamaya başladım. Fırçada fazla boya kalırsa şablonun dışına taşıyor. O yüzden buraya dikkat etmelisiniz. Desendeki boşlukları doldurana kadar fırçamı biraz sert bir şekilde vurarak boyamaya devam ettim. Biraz yoğun bir görüntü elde etmek istedim. O yüzden boşlukların tamamını doldurdum. Desenin silik durmasını istemedim.
Boyama kısmı bitince şablonu kaldırdım. Gördüğünüz gibi herhangi bir bulaşma yok. Fırçamda kalan boyayla çıkıntılı desenleri belirginleştirmek istedim. Hiç boyaya batırmama gerek kalmadı. Fırçamı çok bastırmadan kenarlarındaki desenleri ortaya çıkardım. Son olarak yarım mat su bazlı vernikle vernikleyerek çalışmamı bitirdim. Birer gün arayla en az 2 kat vernik sürmek gerekiyor. Verniğin ve boyanın kemikleşme süresi 21 gün. Bu süre zarfında dikkatli kullanmak gerekiyor. Sonrasında rahatlıkla kullanabilir ve yıkayabilirsiniz. Çay kahve sunumlarımla hoş sohbetlere eşlik edecek tepsim hazır. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.